Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber bamya cipsi hazırlayacağız. Nasıl olduğunu hep beraber görmüş olacağız. Şöyle görmüş olduğunuz üzere yarım kilo bamya arkadaşlar şöyle aldım. Bundan birazcık daha büyük dişli olan bamyalar var. Siz isterseniz eğer bulabilirseniz ondan yapsanız daha güzel olacak. Ben hani sadece bu boyutta bulabildim bamya arkadaşlar. Bunu bugün sizinle beraber yapacağız. Şimdi öncelikle bamyamızı güzel bir şekilde yıkayacağız, kurulayacağız ve daha sonra hangi malzemeleri karıştıracağız onları da size göstereceğim. Şimdi isterseniz şöyle arkadaşlar bamyalarımızı güzel bir şekilde yıkamamız için şöyle bir süzgece alacağım arkadaşlar. Evet. Bamyamızı yıkadık. Şimdi kurulama aşamasına geçeceğiz. Şöyle havlu kağıt yardımıyla kurutabiliriz. Şöyle bamyalarımızı arkadaşlar alıyorum. Burada iyice kurutacağım. Şöyle her tarafa gelecek şekilde şöyle dağıtalım. Çabuk kuruması için. Bu şekilde kurutacağız.
Şöyle yağlı kağıdımızı tepsimize şöyle alıyoruz. Daha sonra şöyle bamyalarımızı alacağım arkadaşlar. Burada bamyamızı hazırlayacağız. Evet, güzel bir şekilde kuruttuk zaten. Şimdi arkadaşlar şöyle geri kalan malzemelerimizi de size göstereceğim ve hemen cipsimizi hazırlayacağız. Öncelikle şöyle baharat kullanacağım. Ben baharatın miktarını kendim ayarladım. Siz eğer çok baharatlı seviyorsanız baharatı arkadaşlar miktarını kendiniz ayarlamanız daha doğru olacaktır. Ama yine ben size şöyle ne kadar baharat kullandığımı da size göstereceğim. Ben şöyle bir çay kaşığı köri kullanacağım arkadaşlar. Yine bir çay kaşığı kırmızı acı toz biber kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı kekik. Eğer kekik sevmiyorsanız kuru nane de kullanabilirsiniz. Ve daha sonra şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Arkadaşlar şimdi ve diğer malzememiz de şöyle az miktarda sıvı yağ kullanacağım. Tabii ki de zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi ben şöyle baharatlarımı karıştırdıktan sonra bamyalarımızın üzerine serpiştireceğim. Şöyle bir eldiven yardımıyla bu işlemi yaparsak daha iyi olacaktır. Çünkü içinde acı biber de olduğu için, toz biber olduğu için elinizi belki yakabilir. O yüzden ben eldiven kullandım tabii ki de. Şimdi şöyle yağımızı da gezdireceğiz arkadaşlar. Yağın miktarını da siz yine dediğim gibi kendiniz bunu da ayarlayabilirsiniz. Belki de çok yağlı seviyorsunuz veya da az yağlı, ama fazla yağ kullanmamak gerekiyor sağlık açısından. O yüzden bu kadar kullanmamız yeterli. Şimdi bunları şöyle baharatların bamyalarla iyi bir şekilde özleşmesi için şöyle arkadaşlar karıştıralım.
Bamya cipsimizin soslanma işlemi, yani baharatlama işlemi bitti arkadaşlar. Sıra fırına gitmesine geldi. Ben fırınımı daha önce 180 dereceye ayarladım. Şöyle bir 15 dakikalığına kontrollü bir şekilde cips kıvamına gelinceye kadar pişirmeye bırakacağız. Daha sonra yanına bırakacağımız sosu hazırlayacağım arkadaşlar. Sizler de tabii ki de hani yanına istediğiniz herhangi bir sosu hazırlayıp bırakabilirsiniz. Şimdi isterseniz şöyle bamyamız fırına gitsin bakalım. Daha sonra bakalım hep beraber nasıl olacak. Bamya cipsimizin yanına yoğurt bırakacağım. Ama şöyle yoğurdumuza arkadaşlar birazcık yeşillik katacağım ve şöyle yarım diş sarımsağı rendeledim. Bu şekilde hazırlayacağım. Hani dediğim gibi arkadaşlar yanına istediğiniz sosu bırakabilirsiniz. Şöyle alalım. Ama bu şekilde yaparsanız da yine çok güzel olacaktır. Arkadaşlar bamya cipsimizi fırından aldım. Yani çok güzel şöyle kızarmışlar. Yani istediğim şekilde, istediğim çıtırlıkta arkadaşlar. Şimdi ben şöyle tabağımıza alacağım. Evet arkadaşlar, bamya cipsimiz hazır. Şöyle servis için tabağa aldım. Tadına da şimdi bakacağım arkadaşlar sizler için. Şöyle bir tanesini hemen sosumuza bandıralım arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Hani bamyayı sevmeyenleriniz varsa bu şekilde deneyin. Emin olun ki bamyayı çok seveceksiniz. Çünkü şahane güzel bir lezzet olmuş. Sizler de deneyin. Yani farkı göreceksiniz arkadaşlar. Ve eğer denediğiniz zaman lütfen bunu yorum kısmında belirtin nasıl olduğu konusunda. Eminim ki iyi yorumlarınız gelecektir. Çünkü tadı dediğim gibi çok güzel. Ve o yüzden hepinize de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle size yakından göstereyim. Yanında istediğiniz sosu bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde sosunu bıraktım. Yani yoğurdu arkadaşlar bu şekilde hazırladım. Arkadaşlar ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.